Merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda size hilesiz para kasmanın nasıl olacağını anlatacağım. Belki birçoğunuz biliyordur ama ben tekrar dillendireyim bilmeyen arkadaşlar için. Ondan önce şöyle tırımı göstermek istedim. Bunu yeni aldım, özelleştirdim. Oldukça güzel olduğunu düşünüyorum ben ama umarım sizler de beğenirsiniz. Bununla bir sefer yapmayacağım. Serbest işlerden bir tanesiyle yapacağım. Sırf şeyi göstermek için. Önce şöyle bir çıkalım. Hani bir de ufak bir gösteri sürüşü olsun diye. Sadece anlatmak sıkabilir sizi belki diye. Şimdi şuraya giriyoruz, çekici yöneticisine. Mesela sıradan bakıyoruz. Bu kaç saatte? 73 saat. Harika, bakın. Şu an paramız 2 milyon, sağda üstte yazıyor. 2 milyon 695 bin. 73 saat sonra bu tırla değişmiş olacağız kendi tırımı. Hemen değiştiriyorum. 3 milyon 361 bin oldu. Yani çok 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 iyi bir para. Tabii şimdi bu neden oldu onu da anlatayım. Size daha önceki videomda bahsetmiştim. Şöyle geri gelelim. Önce kendi tırımıza bir geçelim. Sür. Evet. Bu neden oldu? Bu kadar hızlı artış. Ben daha önceden birkaç tane yaptım. Yaptığım için böyle çok hızlı artabiliyor. Şimdi şöyle bir göstereyim size. Şurada şoför yöneticisi olayı var. Şoför yöneticisi olayında şimdi mesela Susan uzun yol yapıyordu. Uzun yolu denge yaptı. Şimdi bundan sonra sadece ADR çalıştıracağım. Jenna dengeliydi. Hepsini yaptı, birer tik attı. Bundan sonra onu da sadece ADR çalıştıracağım. Sophie'yi zaten yapmıştım. O full ADR çalışıyor. Artık hepsinde tiki var. Orsolya full ADR çalışıyor. Ve Jerry o da ADR çalışıyor. Neden ADR çalıştırıyorum? Tabii önce uzun yolu fullüyoruz. Onu fullledikten sonra ADR çalıştırıyorum. Hem uzun mesafeli ADR'ler, yani kimyevi maddeler, sıvı ya da katı ya da gaz taşıyorlar. Bunlar geliri en yüksek şeyler, ne diyelim, taşımalar. O yüzden de bunları yaptırıyorum. Şimdi Bakın 3.361.000'imiz oldu. Buradan gidip başka bir yerde tekrar şey alabiliriz. Araç alabiliriz. Garaj alabiliriz. Araç alabiliriz. Yeni şoförler tutabiliriz ama ben çok fazla yapmıyorum. Yani 100 tane şoförün olsa ne olacak? Bu sefer 100 tane de araç çalışacak. Benim de takıntım var. <laughs> Sizlerle paylaşayım. Şimdi şu araçların kilometreleri fazla olunca daha önceden gerçek hayatımda galericilik falan yaptığım için bakımları maliyetli oluyor diye bu sefer araçları satma ihtiyacı duyuyorum. Bu tamamen benim diğer işte yani gerçek hayatımla alakalı bir psikolojik sıkıntı. Halbuki burada öyle bir şey yok. Ama ben kilometresi fazla oldu, onları değiştiriyorum. Şimdi bir tane de şey alalım. Böyle dediğim gibi siz de değiştire değiştire, değiştire değiştire şeylerinizi, bakiyenizi artırabilirsiniz hile yapmadan. Ama hileden önce şu dediğim detayı mutlaka uygulayın diye hani naçizane önerim, şiddetle tavsiye ediyorum desem daha doğru aslında. Önce uzun yolu yaptırıyorsunuz, şuradan seçiyorsunuz uzun yol diye. Sonra uzun yolu yaptıktan sonra dengeli yapıp hepsinden en azından bir tik almasını sağlıyorsunuz. Ondan sonra da full ADR çalıştırıyorsunuz. Şimdi buraya kadar 3.361.000'imiz var. Bunu buraya kadar bir kaydediyorum. Ondan sonra bir tane sizin için bir görev alacağım. Tabii kendi çekicimizi boş ver. Şimdi onunla görev arayacağız diye kasmayalım. Şöyle en sona geçsek. 2200'ü Kopenhag'dan Kopenhag'a 589 metre, o kadar da değil ya. Şöyle birkaç kilometre olsun en azından. Bu neymiş, ne kadarmış? 30 kilometre. Aracını sevmedim. Ha, Scania. Bak Scania'yı kullanalım. Kaç kilometreymiş? <clears throat> 16 kilometre. İyidir. 5000 lira para veriyor. Hiçbir esamesi olmayacak ama yapalım. Nereden nereye? İstanbul'dan İstanbul'a. Bir yine bakalım şöyle bir aşama daha bir gitsek. Şuradaki araçlara da bir bakalım. MAN'ın 440 beygirlik olanı kaç kilometre? 85 kilometre. Yok yok, ötekini alalım biz. Hani en azından hani hiç çekmedik olmasın bir hareket. O yüzden bu işi alıyorum. Süt taşıyacağız. Mahallenizin sütçüsü geldi abi.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. İyi yolculuklar için. Çıkış nerede? Buradan mı? Galiba burası. Evet, doğruymuş.
Sola dönmeye hazırlanın.
Scania da çok güzel tır ya.
Sola dönün ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Şu tırın dorsesinden ötürü sanki yamukmuş gibi görünüyor değil mi? Size de öyle geliyor mu? Şöyle düzelteyim.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Ha, sola dönün dedi. Biz niye sağa döndük ki? Neyse. İleride göbek varmış, oradan dönebiliriz. Ya da bir çılgınlık yapıp şuradan dönsem mi? Dönelim, dönelim şuradan.
Düz ilerleyin.
Şuradan bir U dönüşü yapalım. Çılgın bir hareket yapalım. Hepi topu 17 kilometre yol yapacağız. Onu da yanlış hareketlerle 100 kilometreye çıkartmaya çalışmıyorum tabii ki. Evet, oyun genel hatlarıyla güzel bir oyun. Ben daha önceden oynamıştım. Herhalde bir 7-8 yıl oluyor bu oyunu oynayalı. Oynamayan arkadaşlara tavsiye ederim ama tabii tırları olan bir merakınız varsa. Yoksa pek sizi cezbetmeyebilir. Şimdi bundan sonra bir de American Truck Simulator'ı çekeceğim. O da çok keyifli
Soldan devam edin.
olduğunu düşünüyorum. Aslında onu hiç oynamadığımı itiraf edeyim. Ama Amerikan burunlu tırları çok beğeniyorum. Yani bizim Avrupa tırları biliyorsunuz burunsuz tırlar. Yolların dar olmasından kaynaklı olarak bizdekiler burunsuz tırlar. Avrupa'da yollar çok geniş, ferah olduğu için orada burunlu tırlar, büyük araçlar, büyük motosikletler, her şeyin büyüğü tercih ediliyor orada.
Ya bizde öyle bir dert var. Dert de demeyelim aslında. Daracık sokaklar Avrupa. Ona göre de araç yapıyorlar adamlar. Yani şunu uydurup şey yapmaları bile, burunsuz yapmaları bile aslında iyi bir teknoloji.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
American Truck Simulator de keyifli bir oyun. Bunu ben linkini paylaşmıştım birinci videoda. İndirme linkini, ücretsiz indirme linkini. American Truck Simulator'ın de indirme linkini paylaşırım. Aynı web sitesinden indiriyorum ben genelde oyunları. Uğrayın. Tamam, uğrarız, uğrarız. En yakın kantara uğrayın uyarısı aldık. En yakındaki kantar neresi ise ha, şuradaymış, tamam. 5 ton. İyiymiş. Evet, oyunları oradan indirebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. İnceleme videolarındaki oyunların orijinallerini almak bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü tamamını oynamak gibi bir derdim yok. Yalnız orada gerçekten oyunları tam sürümleri veriliyor. Ben herhangi bir virüs bulaşması gibi bir durum mevzu bahis bende olmadı ama yine de hani garanti vermek gibi bir şey yapmayacağım. Olur olur, bulaşmaz bulaşmaz size bulaşır.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
O sorumluluğu almak istemem ama ben oradan indiriyorum. Herhangi bir sıkıntım da olmadı.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, 5 kilometremiz kaldı. Ya bu aralardaki sürüşler beni çok cezbetmiyor. Beni daha çok parklar, dönüşler, dar yerlerden geçişler filan, onlar bu oyunda çok cezbediyor.
Ama tabii bazısı da uzun yol yapmayı sever. Bir motosiklet tutkunu olarak ben de motosiklette uzun yol yapmayı tercih ederim. Ama tırda belki bir karavan tırım olsa, çok param olsa da öyle bir şey düşünebilirdim. Tır karavanla uzun yol yapmak. O keyifli olabilirdi çok. Hatta şu 6x6 olan Rus tırları var ya, yani her araziye gir. Dev gibi bir araç.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Tamam, sağ çıkışı kullanıyoruz. Zaten 1 kilometre kalmış ya. Yemişiz.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
İyi, tabelayı indirmeden ve kaldırıma çıkmadan döndük. Hop. Bu ne ya? Sağa aman, erken döndük tabii. Girilmez yere girmişiz. Biliyorsunuz kazalar tam vardığınızı düşündüğünüz yerde olurmuş. İstatistiksel olarak. Aynen şekil 1A'da olduğu gibi.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Yorulduk ama değdi.
Şimdi bir de park edelim şöyle. Ben tam parkı seviyorum. Arka tarafı var mıymış? Yokmuş.
Yok, yine fazla oldu. Evet, sanırsam şimdi oldu. Yok, olmamış. Bu da olmadı. Şimdi oldu mu acaba? Olmamış. Nasıl yani? Takıldın mı oraya şimdi? Diferansiyel kilidini açınca olay çözülüyor. Şuradaki kameradan. Yo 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 yo. Çok. Şimdi oldu işte. Evet, bu videomuz da böyleydi. Nasıl hilesiz para kasabileceğinizi de gösterdim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler daha detaylarını kendiniz inceleyip görebilirsiniz. Oldukça keyifli bir oyun. Tırımız da çok şekil oldu. Neydi şu meşhur bir söz vardı. Tırım şekil, önümden çekil. <laughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi kaydedelim. Yaptığınız bütün işleri yaptıktan sonra mutlaka kaydedin. Öncesinde aralarda da kaydedin. Kaza yaparsanız rahatlıkla geri dönüş yapabilirsiniz.
Teşekkürler. Beni izlemeye, abone olmaya, videolara beğeni atmaya ve yorumlarda istediğiniz oyunları söylemeye çalışırsanız ve paylaşırsanız ben de elimden geldiği kadar gerçekleştirmeye çalışırım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.